Arkadaşlar bugün sabah e, ödevlerimi yapacağım. Siz de bana eş, eşlik etmek ister misiniz?
Evet arkadaşlar, üçüncü sınıf ödevlerimizi e, sizinle de paylaşmak istedik. Belki kaynağı olanlar yoktur aranızda. O yüzden böyle Yağız konu anlatımlarını sizinle paylaşacak.
Hani iki tane miydi?
Nasıl anneciğim?
Bölme işlemi bir de güvenli hayat ünitesi genel tekrar ödevi iki miydi?
Hı? Evet, şimdi bugün bize iki tane ödevimiz gelmiş arkadaşlar.
Ha, iki tane miydi? Üç değil miydi?
Hayır, bu iki tane, yani bir matematik bir de hayat bilgisi ödevimiz var. Ee, onları kısa kısa konu anlatımlarını sizinle de paylaşacağız. Matematikten konu anlatımımızı açalım anneciğim. Paketi aç.
Evet, burada arkadaşlar paketi açıyorum.
Açalım. Evet.
Ben aç diyoruz.
on sekiz cevizi üç arkadaş eşit olarak paylaşırsa her birine kaç ceviz düştüğünü bulalım. Paylaşırsa, her, paylaşırsa her birine kaç ceviz düştüğünü bulalım. on sekiz ceviz ve üç tabak kullanalım. Cevizleri sırasıyla tabaklara birer birer koyalım. Cevizleri üç tabağa eşit olarak paylaştırdık. Geride hiç ceviz kalmadı. Şimdi her tabakta kaç ceviz olduğunu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ceviz. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı. altı ceviz.
Evet, şimdi diğer etkinliğimizi açacağız arkadaşlar.
Yaptığımız paylaştırma işlemini bölme işlemi şeklinde yazalım.
Kaç cevizi paylaştırdık?
on sekiz cevizi paylaştırdık. Bölünen on sekizdir. on sekizi yazıp bölme işaretini koyalım.
Cevizleri kaç tabağa paylaştırdık?
Cevizleri üç tabağa paylaştırdık. Bölen üçtür. üçü yazıp eşit işaretini koyalım.
Cevizleri eşit paylaştırınca her tabakta kaç ceviz oldu?
Her tabakta altı ceviz oldu. Bölüm altıdır. altıyı yazalım.
Aynı işlemi bölü çizgisini kullanarak yapalım. Bölüneni yani on sekizi yazalım. Bölü çizgisini çizelim. Böleni yani üçü yazalım. üçün altına bölümü yani altıyı yazalım. Bölüme yazdığımız altı ile bölene yazdığımız üçü çarpalım. altı kere üç, on sekiz eder. on sekizi bölünen sayının altına yazıp çıkaralım. sekizden sekiz çıktı, sıfır. birden bir çıktı, sıfır. İşlem sonucumuz bölüme yazdığımız altıdır. Kalan sıfırdır.
Unutmayalım.
Bir gruptaki varlıkları eşit olarak paylaştırmak bölme işlemidir. Bölme işlemi, ardışık çıkarma işleminin kısa yoldan yapılışıdır. Bir gruptaki nesneleri eş gruplara ayırmak bölme işlemidir. Bölünen, bölen, bölüm ve kalan bölme işlemine ait terimlerdir.
yirmi bölü dört işlemini bölü çizgisini kullanarak yapalım. Bölme işlemine bölünenin en büyük basamağından başlanır. yirmide kaç tane dört olduğunu bulalım. Bunun için dörder ritmik sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. beş tane sayı söyledik. beşi bölüme yazalım. beş kere dört, yirmi eder. yirmiyi bölünenin altına yazıp çıkaralım. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. ikiden iki çıktı, sıfır kaldı. Bölme işlemimizde bölüm beş, kalan sıfırdır. Yaptığımız bölme işlemini sayı doğrusu kullanarak modelleyelim. Bölünen yirmidir. sıfırdan yirmiye kadar sayıların bulunduğu bir sayı doğrusu çizelim. Sayı doğrusundaki aralıkları dörder sayarak her dört aralığı oklarla gruplandıralım. Kaç ok çizdiğimizi, yani kaç grup oluştuğunu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş grup oluştu. yirmiyi dörderli gruplara ayırırsak beş grup olur.
Unutmayalım.
Bölme işleminde kalan sıfırsa o bölme işlemine kalansız bölme işlemi denir. yetmiş beş bölü yedi işlemini yapalım. yedide yedi bir kere vardır. Biri bölüme yazalım. bir kere yedi, yedi eder. yediyi bölünenin onlar basamağındaki yedinin altına yazıp çıkaralım. yediden yedi çıktı, sıfır kaldı. Sıfırın yanına bölünenin birler basamağındaki beşi indirelim. beş yediden küçüktür. beşte yedi yoktur. Bölme işleminde bölünenden indirdiğimiz sayı bölenden küçükse bölüme sıfır yazılır. Bölüme sıfırı yazalım. Bu beşte yedi sıfır kere vardır. Yani beşte yedi yoktur demektir. Bölme işlemimizde bölüm on, kalan beştir.
Evet arkadaşlar, matematik bitti. Ee, daha ben devam edeceğim. Arkadaşlar devam edeceğim. Hatta sizinle diğer videomda sorular paylaşacağım. Ee, şimdi ben devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.